Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye ile oynayacağız Age of History 2'de, daha doğrusu Conquest 2.0 modunda. Türkiye ile Osmanlı İmparatorluğu'nu formlamaya çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım. Burada ben ayarları seçmiştim zaten. Şimdi ilk olarak Büyük Türkiye'ye bastım yanlışlıkla. Ottoman Empire'ı formlayacağız. Libya. Yani ilk olarak Yunanları, yani Balkanları halledeceğiz. Daha sonra Orta Doğu'yu halledeceğiz. Şimdi biz vergiler, mallar, yatırımlar üçlümüzü ayarlayalım. Yatırımlar ayarlasın. Sonra bir teknoloji puanlarımızı verelim. 15 tane araştırmaya, 10 tane ordu bakımına, 5 tane yönetime, 5 tane üretim devrine, 3 tane vergi gelirine, böyle böyle ayarlar. Bir tane de ordu bakımına verelim. Şimdi şu başlangıç ordumuzu ısıralım, gereksiz. İlk olarak biraz paramız biriksin. Tamam. 26 bin. Biraz turlar çok yavaş geçiyor, farkındayım. İnternetimiz biraz kötü. 111 binlik at yeter mi? Yetmeyebilir. Dur, biz bir önce diplomasi kullanacağız. Çünkü diplomasi kullanmamız gerekiyor. Herkes bize sövüyor. Şimdi bir Fransa ile ilişki geliştirelim. Almanya ile de ilişki geliştirelim. Rusya ile zaten ilişkilerimiz iyiymiş. Biraz daha geliştirelim. İtalya buranın önemli devletlerinden birisi. Onlarla da ilişki geliştirelim. Amerika bize çok uzak ama onlarla da ilişki geliştirmek adetlerdir. Şurada Çin mi var? Ay yok ya, yanlış görmüşüm. Bermuda'ymış. Bermuda. Böyle bir ülke olduğunu daha yeni keşfettim. Az önce keşfettim. Ha. Neyse biz Türkiye ile oynamaya başlayalım. Biraz daha paramızı geliştirelim. 270. Tam bu kadar yeter. Bu arada kesinlikle şey yapmayacağım. Dur. Ottoman Empire yazıyor ya, Osmanlı İmparatorluğu. Sadece buraları almayacağım. Hepsini alacağım. Sonuçta bu ilk Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra bir tane daha formlamam gerekecek Osmanlı İmparatorluğu var. Şimdi o zaman Yunanistan sefer için, savaş için biraz ordu basacağım. Bunlar için kaç binlik bir ordu yeter bilmiyorum ama basıyorum. 148 bin ekonomileri var. Şöyle yetiştirelim. Şuradan da İzmir'de bir şey yapalım. Bir liman yapalım. Oradan pek şey çıkmaz. Yakında param bitmiş. İzmir'de liman. İnşaat. Buraya yarısı, şuraya yarısı aslında biraz daha biraz da buraya gitsin. İzmir'den 1, 2, 3 tur liman inşa edildi. Deniz için bu kadarlık bir ordu yeter. O zaman yetiyorsa bu kadarlık bir orduyla girelim. Hemen adalara bir çıkartma atalım. Hayır, hep Muğla'yı unutuyorum ya. Daha asker alalım. Asker alma. Ters. Şuradan şu kadarcık ordu var yeter. Çünkü orada 100 bine kadar öyle bir şey ordusu vardı. Yani çok az bir şey ordusu var. Tamam. Bu kadar yeter. Sen de şuraya etme. Girit hareket et. Çünkü orayı hallederiz. Tamam. Buradan devam gelsin. Arkada bir miktar birlik bırakalım. Çünkü çıkartacaklar. Hatta dur bekleyelim. Bu kadar mı ya? Bu kadar mı ya? Bu kadar kötü müymüşsünüz ya siz? Biraz şuraya çıkayım. Sonra şöyle devam edelim. Tamam. Aa, alamadık. Aa, aa. Şurada bir ordu yetiştirelim. Devam edelim. Hemen şu. Şimdi Rodos'a çıksın. Şuradaki ordularda Atina'ya gitsinler. Tamam. Tamam. Şöyle 6000 şuraya. 6000, 7000 şuraya, 7000 şuraya. Tamam. İyi. Güzel.
Tamam. Sen de buraya Atina'ya. Liman mı? Yok, boş ver. <laughs> Boş ver gitsin. Tamam. Hı. Ben yanlış bir şey. Geç şuraya, etmiyorum. Sen kardeşim. Aleykümselam. Tamam. Ha. Geldim arkadaşlar. Az önce bir şey oldu. Gitmek zorunda kaldım. Yok yanlış. Şimdi geri geldim. Arkadaşlar.
Yüzde 100 Türklerin
Tamam, %100'lük savaş zaferi skoruyla Yunanistan'ı alıyoruz. Bütün topraklarını alıyoruz. Uğraşmayalım. Hı.
Doğrudan da yok olmuyor.
Tamam. Şuradan liman inşa edelim. Bir liman yok bende. Tamam. Ordular Atina'da toplansın o zaman. Şuraya hareket et. Şöyle. Sen de şöyle hareket et. Sen de şöyle. Sen de şöyle. Tamam. 30 binlik ordu bastınız. Bu. Yani 30 binden fazla bir ordu basmıştık. Bu kadar. 26 binlik bir ordu kaldı. Şimdi asimilasyon işlemlerini başlatalım. Neyse şimdi. Selanik 82 oldu arkadaşlar. Selanik artık 82. Öf ya. Bir başlamadık şu asimilasyon işlemlerine. Bir tur daha.
Tamam. Şimdi arkadaşlar asimilasyon işlemleri bittiğinde ben tekrar başlatırım videoyu.
Bana soktuğum çocuğu ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi asimilasyon işlemlerimiz gerçekleşti. Bakın görüyorsunuz. En düşük asimilasyon 88'e çıktı. Yani Türk toprağı. Şimdi arkadaşlar Avrupa için, buradaki Avrupa için şu iki devlet lazım. Arnavutluk ve Makedonya. Kuzey Makedonya. Şimdi biz bu ikisine de aynı anda savaş ilan etsek bir şey olmaz. Çünkü bunlar güçsüz devletler. O yüzden aynı anda savaş etmeyi planlıyorum. Sen ekonomi kaç abi? 11.000. Bu ordu rahatlıkla yeter. Sen ekonominin 37.000, sana biraz daha lazım. Yani bu da fazla bile ama neyse. Tamam. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce yemek yedim. Yani o yüzden gittim. Bunları şimdi ilan edelim. Şu iki devlete savaşımızı ilan edecektik zaten. Tamam. Hı? Ne çıkartmaz atmayı seven insanmış be. Şu kadar buraya gitsin, şu kadar buraya gitsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu iki devleti de yendim. Buraları da alalım. Şöyle.
<coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Yani öksürdüm, öksürüyorum. Şimdi biraz bir şey yapalım. Sonra işlemlerini başlatalım. Biraz da araştırma yapalım. Biraz araştırma yapalım. Sonra ben geri döneceğim. Param bitince geri dönüyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Burada ben böyle devam ediyordum. Bir baktım Romanya bana savaş ilan ettim. Şimdi barışı deneyeceğiz. Biz savaşçı bir ülke değiliz. Yoksa bizi savaşçı edecekler. Güzel barıştılar bizimle. Bu güzel oldu. O zaman ben araştırma yatırımlarıma devam edeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız bitti sayılır. Biraz daha tam olarak bitsin. Bakalım teknolojide nasıl bir devrim yaratmışız. Tamam. Yani 30 bin para yani 40 teknoloji puanı geliyor. Aa ya iyi bakalım. <coughs> Kardeşim. 30 yapacağım şunu. Şunu 30 yapacağım. Bunu 30, 11 yapacağım. Şunu 2 tane yapacağım. Evet. Buna 3. Buna da bir tane vereceğim. Tamam. Bir de şimdi şöyle bakalım. Teknolojide devrim yaratmışız. Hemen arkamızdaki Çin'in 0.2 puan ile geçmişiz. Yani birinci olmuşuz. Peki bizim Almanya ile ilişkilerimiz nasıl diyecektim. Kötü. Fransa ile artı 98. İyi, güzel. İtalya ile artı 29. Tamam. Amerika ile artı 23 daha iyi. <coughs> Rusya ile iyi. Yani biz aslında biraz doğuya dönem vermeliyiz. Mesela İran. İran'la savaşmamız gerekecek. Maalesef ki. Ya, İran artık bize tehdit oluşturabilecek bir devlet sayılmaz yani. Bizden aslında o kadar da güçlü. Azerbaycan almışlar. Tamam arkadaşlar, bunlar sınırı açmış. Açmış. Tamam. Bunlara tabii ki de bir operasyon düzenleyeceğiz. Önümüzdeki operasyon tabii ki de bu bahsettiğimiz operasyon olacak.
Tamam, biraz paramız biriksin. Arkadaşlar ben param biriksin sonra videoyu tekrar başlayacağım. Arkadaşlar çok üzüleceğiniz bir şey oldu. Rusya'yla İran savaşa girdi. O yüzden biz de hemen başlamak istedim. Hemen ordularımı basıyorum şuradan. <coughs> Şurada güzel bir Azerbaycan devleti kuracağız tabii ki de. Hem Rusya'yla da ilişkilerimiz şeklini artacak. Ya bu kadar orduyu asla yetmez. Dur şu ordular da şuraya gelsin bir yandan. Şu toprağa. Yandan da ben ordu yetiştireceğim burada. Biraz Rusya'da püskürsün onları. Bunlar biraz birbirlerini yesinler. Rusya'ya savaş ilan etmem. İran'a savaş ilan edeceğim artık. Rusya'yı destekliyorum. Tamam biraz daha. Ya zaten çok iyi oldu bak. Artık nüfus yok oldu. Tamam bu yeter, bu yeter, bu yeter. Orada basamayacağım ya, yeter. Tamam. Tamam. Sonra savaş. <coughs> Ay bir sessizliğe boğuldum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bütün saldırılarımız başarılı tabii ki de.
Devam edelim arkadaşlar. Ben devam ediyorum şüphe. Devam etmiyor zannettim. Dur şuraya çok gelmiş. 4000. Ama burayı unuttuk biz. Bunların gücü hep zaten kuzeyde şu an. Kuzeyde de derken anladınız. Rus topraklarında. Yani bu topraklarda diyorum ben. Onlardan da zaten. Yani çok basit. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar yeter. 20 dakika oldu zaten video. O zaman görüşürüz.